2, 1, 0. Motorun dengesi harika. Pata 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 pata. <laughs> Lazım. Bak önüne kombi yapayım mı? Zart diye tuttu vallahi billahi. Yüksektesin bir de. Hani motoru kullanırken iyi hissettiriyor bu yüksekte olmak. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi de NX500'de huzurlarınızdayım. Motor çok güzel. Torklu bir motor. NX500 zaten biliyorsunuz bayağı bir beklendi. Uzunca bir süre herkesin beklediği bir motordu. İlk lansman fiyatı 400 bin lirayla karşımıza çıkmıştı. Daha sonrasında fiyatlarda artışlar oldu biliyorsunuz. Lansmanda bayağı bir sükse yapmıştı o zaman için. Ama kullanış olarak motor torklu, 47 beygir güce sahip. Hiçbir cc olması lazım. Bak önüne kombi yapayım mı? Zart diye tuttu vallahi billahi. Yüksektesin bir de. Hani motoru kullanırken iyi hissettiriyor bu yüksekte olmak. Vites geçişleri gerçekten de tak tak çok güzel. Hiçbir şekilde hissettirmiyor. Yokuş çıkacağım mesela burada. Yok abi hiç bana mısın demiyor ya. Yani benim X-Max'ten sonra buna geçebilirim herhalde. Ya gerçekten de çok iyi. Ve hani lakalardan falan geçiyorum. Lakalardan geçerken falan bana mısın demiyor ya. Yok, hiçbir şekilde hissettirmiyor yani. Sese bak. Duyuyorsun değil mi sesi? Ve gerçekten de şu debriyajın yumuşaklığı beni bu motora bağladı. Ben bu motoru alırım ya. Ben bir motor alırım, bir araştırayım bakalım. Yani çünkü bak mesela bu seleye bir şey yaptıracaksın abi. Yumuşak sele yaptıracaksın. Bak gerçekten de bu motor hem scooter rahatlığında hem öyle çok rüzgar da almıyor ya. Çok şaşırdım ya. Gerçekten bak. Hem çok rüzgar da almıyor motor ya. Bak virajlara girişe bak. Oo. Tak tak. Bak gerçekten beğendim motoru ben. Yani şu an hiçbir piyasa araştırması da yapmadım. Fiyatlar nedir ne değildir bilmiyorum. Sıfır fiyatı ne kadar onu da bilmiyorum. Bakarız, araştırırız ama yani illaki uygun bir motor denk getirilebilir.
Bu Honda'dan test motoru. Sağ olsunlar Turgutlu Ordu Motor. Ne zaman gitsem bana test motorlarını veriyor. Kullanıyorum da. Ama gerçekten de ben çok sevdim bu motoru. Bak önceden de binmiştim ben NX500'e. NX500'e bindiğim bu kadar ben şey alamadım bu motordan. Ya gerçekten şey diyorlar hani bir motor hemen yani öyle 2-3 tur atmayla anlaşılmaz. Onun ruhunu anlayamazsın yani o hissiyatı alamazsın diyorlar. Gerçekten de öyle. Motorla biraz zaman geçirmek lazım. Motorun sana, senin motora alışman lazım. O ruhların birbiriyle birlikte uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Ya ben bu oturuş pozisyonu, şu direkt gidonu tutuşu, işte yerden yüksekliği 830 milim bir sele yüksekliğine sahip. Bir de yani gerçekten de ilgi çeken bir motor. Şimdi inanın Transalp 750 çok çok bambaşka bir motor. Şimdi XADV 750 tamam ona göre keza. Şimdi bunun Transalp abisi <clears throat> onunla kıyaslanabilir ama bu motorun kendine has bir özelliği var. Ben önceden CB500'ü çok beğenen bir insandım. Çok çok seviyordum. Yurt dışında bu NX500 biliyorsunuz 2024 yılında geldi bizim ülkemize bu motor. Ben NX500'ün bütün videolarını, yurt dışındaki videolarını izlemişimdir. Ben bu motoru o kadar çok sevmiştim aslında ilk geldiğinde. İlk kullandım, ilk geldiğinde lansmanda ben bu motoru kullanmıştım. Çok hoşuma nedense gitmedi o zaman benim bu motor. Ha bak şimdi bugün kullandım. Yok ya yani çok beğendim motorun. Hem frenleri olsun hem lakalardaki hissettirme işi, o çakılı çukulu. Yani bunda mesela hafif offroad yapabilirsin. Al başını git, yola git. Yani bilmiyorum, bana çok çok iyi hissettirdi motor. Oh. Güzel. Abla gelme gelme abla. Gelme gelme abla. Kendime geldim şimdi ya. Bir de virajları falan da güzel. Bana hissiyatından bahsediyorum arkadaşlar. Teknik veriler yani profesyonel bir şekilde anlatmıyorum. Ya genel olarak mesela kullanıcı deneyimi ya da hani normal bir vatandaş gözüyle <coughs> şimdi bu motoru almak isteyenler illaki bu motoru araştırıyor. Belki bu video benim anlattıklarım karşısına çıktı. Arkadaşlar bu videoyu izleyen arkadaş bu motor alınır bak, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar NX500 biliyorsunuz öncesinde söylediğim gibi CB500X'in devamı niteliğinde çıkan bir motor.
Japon mühendisliğinin tamamen hem şehir havasında hem de hafif off-road ruhunda ve çift disk, arkada tek diske sahip 471 cc bloğu kurulmuş bir motorumuz. 47 beygir güce sahip, 43 Nm'de torklanmaya sahip bir motor. Önde 19 inç teker çapı var. Arkasında da 17 inç bir lastik çapına, lastik ebatına sahip. Görüyorsunuz motor off-road ruhuna sahip olduğu için hangi lastikle gelmiş? Dunlop'la beraber geliyor. Arazi modun tekerlek tercih ediliyor. Arkadaki pekler lastikli. Artçının ayağı 830 milimlik bir yüksekliğe, sele yüksekliğine sahip. Oturduğumuz zaman ayaklarımız şöyle oluyor. Benim iki ayağım da yere tam basabiliyor. Gördüğünüz gibi. İki ayağım da yere tam basabiliyor. Egzoz sesi bu şekilde gördüğünüz gibi. Pata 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 pata. <laughs> Gayet yakışıklı motor ya. Gördüğünüz gibi sürüş hissiyatı da güzel. Bak, yakıt deposu 17,5 litre. Ortalama şehir içi şehir dışı karışık bunun 4 litre falandır tahmin ediyorum yakıt ortalaması. Baktığınız zaman böyle cüsseli bir motor için 471 cc bloğuna kurulmuş bir motor için gayet güzel. Yani uzun yola çıktığınız zaman da sizi üzmez. Şimdi teknoloji kısmına geldiğimiz zaman 5 inçlik bir ekran karşılıyor bizi. Bu ekranın ayarları yapılabiliyor. Ben güzel okunaklı bütün şeylerin, yani trip A var. Kaç kilometre gideceğim var. Range var. Benzin göstergem var. Trip metre var. Odometre var. <clears throat> 5 inçlik bir şey var. Bluetooth'la bağlanıyor. Honda süspansiyonları ayarlanabilir değil ama Showa'nın şeylerini kullanmışlar. Şöyle bak, motora oturuş pozisyonu bu şekilde. Amerikan Parklar önde. Amerikan Parklar önde arkadaşlar. Şimdi hep beraber şöyle bir yola çıkalım. Dengesine bakalım mı dengesine? Motorun dengesine. Şu an mesela yavaş yavaş gidiyorum. Bak mesela şu an 4, 2, 1, 0. Motorun dengesi harika. Bak duruyorum. Motorun dengesi harika. Gaza bastığım zaman neredeyse ön kaldıracak. Yani bu denge olayı Honda çok güzel yapıyor zaten. Honda mühendisleri bu konuda gayet iyi zaten. Şuradan dönelim.
Arkadaşlar şimdi bu konuyla alakalı olarak size bir şey söyleyeceğim. Öncesinde CL250'yi çektim. Daha sonrasında ADV 350 X-Max 300. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Gerçekten de yani şaşırdım ben. Videolar izleniyor. <clears throat> Değer görüyor. Demek ki güzel anlatıyoruz. Ben de zaten severek yaptığım için bu işi herhangi bir şekilde gocunmuyorum. Yani anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışıyorum. Gayet elimden geldiğince sizlere bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Yeri geliyor dilimiz sürçüyor, yeri geliyor ya şaşırıyoruz, yanlış bilgi de verebiliyoruz. Yani ben profesyonel de değilim zaten bu konuda ama şöyle bir durum var. Biz mesela anlatım yapıyoruz, değil mi? Biz mesela şu an anlatım yapıyoruz arkadaşlar. X-Max 300 videosu bayağı bir izlendi. İşte CL videosu da güzel izleniyor. ADV de öyle. Ama abone sayısına <laughs> baktığım zaman abone sayısı çok çok az. Yani abone sayısı gerçekten de çok az. Ya kanalıma yani bu videoları izledikten sonra bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tabii ki bunlar sizlerin bileceği meseleler ama abone olmak bence kişilere motivasyon açısından gayet motivasyon veriyor gerçekten de. Şuradan döneceğiz. Light! Motor güzel ya. Sevdim motoru. Vites geçişleri de çok iyi. Yani çok yumuşak bir debriyaj sistemi var NX500'ün. Deposu, bacakları sarması, motorun sürücüyle olan bütünlüğü gerçekten de çok güzel. Şu telefon barı normalde biliyorsunuz orijinal üstünde stok halinde geliyor. Aynalar bence çok iyi değil aynalar. Ayna NC'deki gibi arkada değil. NC'de biliyorsunuz depo arka koltuğun altında. Güzel motor, değerlendirilebilir. Buradan selektör atıyoruz. Selektör tuşu var. Buradan TCS'yi açıp kapa. Biliyorsunuz çekiş kontrol sistemi var. Korna yine burada gömülü bir şekilde. Sinyaller sağ sol. Buradan dörtlerimizi açıyoruz. Şurada bir hızlanmayı deneyelim mi? Alınabilir mi? Alınmaz mı? Hadi bakalım. Aa, güzel güzel.
Şu oturuş pozisyonu çok iyi ya. Yani hızlanması bak 4. viteste direkt 120-130'lara çıktı. Uçuyor uçuyor. Hakikaten de güzel. Motorun ivmelenmesi gerçekten de çok iyi. Sinyale alışamadım. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız. İstemiyorsanız da abone olun, istiyorsanız da abone olun. Yani motorun sesi de çok güzel. Evet. Hissettiklerim güzel. Motorda yani mesela ben NC'de kullandım. NC'yi de biliyorum. NC'de önceden vardı. NC'de sele yukarıda olduğundan mıdır nedir? Ön tarafa doğru kayıyor. Bunda öyle bir durum yok bak. Yani popo seleye doğru gidiyor. Şöyle kullanıyordum. Yani ön tarafa doğru sürekli kayma olayı oluyordu. O kötü bir hissiyat. Bak mesela bunda bunun selesine oturduğun zaman bütünleşiyorsun motorla. Güzel bu. Ya bununla ben uzun yola giderim ya. Yani her yere gidilir. Hani yormaz yani. Önemli olan nokta da o zaten. Şimdi teker çapının büyük olmasından dolayı da seni hani hard bir offroad zaten yapamazsın bununla da. Hard bir offroad'a girmedikten sonra böyle stabil taşlı topraklı yollarda seni üzmeden götürür. Mesela bir kıyaslama yapayım şimdi. Tabii bu çift silindir bir motor biliyorsunuz. Şimdi CL250'yi kullandım önceden. 3. viteste eliyle giderken anam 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 öyle bir titreme yok ya. Mesela bak yani sıfır titreşim ya var ama inanılmaz derecede rahatım şu an. Çok çok konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorum NX500'de. Ya zaten görüntüsü çok, motorun ne diyor? Ben buradayım diyor. Yani baktığınız zaman kötü bir motor değil. Yani sesi de çok gur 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 gur. Hakikaten de ben buradayım diyor. Frenler de iyi. Bak mesela frenleri de denedik daha yeni. Sinyali kapatalım. Selektör tuşumuz burada. Açma kapama düğmemiz burada. Görüyorsunuz Showa'nın SFP süspansiyonları ama ayarlanabilir süspansiyon değil. Ya motorun eksisi ne olabilir? Pahalı. Yani ama o işte enflasyon farkları, işte günümüz şartları falan ondan kaynaklanıyor yani. Pahalı, pahalı hiçbir şeye pahalı diyemem ben artık. Benim pahalı kavramım kalmadı.
Ohoho! Güzel. Şunu bir fren atalım mı? Bunun arka freni, işte arka freni biraz böyle hani önle kombin yapmak. Yani bu sefer mesela sürüş hissiyatı, ruhu, ondan sonra gidişi, titremeyişi çok fazla. Mesela ben bu motoru alacak olsam tek şu seleyi yumuşattırırdım.
Aynen.
Ondan sonra başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Zaten kişiselleştirmeye de uygun bir motor. Şu çantaları atarsın.
Yani çanta manta.
Arka çanta yaparsan yap fark etmez ama bence iki yan çanta bu motora daha yakışır. Neyse, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. NX500 alınabilir mi motor? Güzel motor ya. Sevdim. Görüşmek üzere. Bay bay.